Sayın Mete Aslan Beyefendi'ye, belediyeciliğin duayeni olan ve İskenderun'da da iyi bir potansiyel, çok iyi bir potansiyel yakaladığına inandığım Sayın Belediye Başkan Adayımız Mete Aslan Bey'e ve değerli çalışma arkadaşlarına başarılar dilemek için geldim. Tabiatıyla seçim bir yarıştır. Neticede bu seçimin sonucuna İskenderun halkı karar verecektir. Ama gördüğüm kadarıyla İskenderun halkı belediye hizmetlerine gayet susamış bir halde Demokrat Parti gibi çok saygın, Türk siyaset tarihinin en köklü partilerinden olan bir partiden adaylığını muhabbetle karşılamıştır İskenderun halkı. Biz de bu vesileyle aynı zamanda uzun yıllar beraber çalışmışlığımızdan dolayı çok kıymetli bir siyaset adamı ve aynı zamanda da belediye başkanı olduğundan bir saygı ve bir sevgi gereği kendilerine başarılar dileme ihtiyacını hissettik. Bundan kim ne mana çıkarırsa çıkarsın. Serbesttir.
Tekrar bir soru sorabilir miyim efendim?
Buyursunlar.
İYİ Parti'de görevli olduğunuzu zaten biliyoruz.
Evet.
İYİ Parti'nin CHP ile çalıştığını, ortak bir çalışma yaptıklarını da biliyoruz.
Evet.
İskenderun'da şu anda CHP'nin yanında olmanız gerekirken Mete Aslan'a destek veriyor görünmeniz neyin işaretidir?
Bu sizin yorumunuz, güzel de bir yorum. Serbestsiniz. Ama mesela buradan çıkıp Payas'ta bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim bürosunu ziyaret edeceğim. Yani Millet İttifakı'nın bir bileşeniyim ben. Ancak ben İskenderun konusundaki tavrımı çok açık ve net koymuşum.
Bunu en iyi siz basın mensupları biliyor. Millet İttifakı'na daha fazla zarar vermemek için bunun sebeplerini de seçimden sonra hep birlikte paylaşırız.
Belki partiler bugün için ayrı olabilir ama gönüller hiçbir zaman ayrılmadı, ayrılmayacak da. Onun için biz bugünkü bu değerli dava arkadaşımızın gelmesini normal karşılıyoruz. Çünkü kalpler aynı yere atıyor. Bir de tabii malum biz İskenderun İttifakıyız. Sayın Vekil de İskenderunlu. Böyle yutturma Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nı biz tanımıyoruz. Onlar Ankara'dan buraya dayatmayla yapıyorlar bu işi. İskenderun İttifakı olunca zaten siz de hepiniz oy vermeye mecbursunuz. Çünkü İskenderunlusunuz. İtirazı olan var mı?
Şu anki toplantı seçim adaylıkları belirlenmesinden sonraki Cumhuriyet Halk Partisi Mete Aslan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veriyor sözünün tam tersini vekilimin ziyareti de tam tersini gösterdi. Galiba artık böyle bir söylem söz konusu değil.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyoruz diye bir laf etmedik.
Siz etmediniz.
Gönlünüzden geçen. O sizin gönlünüzden geçen. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorum hiçbir zaman demedim. Demem de. Çünkü ben bir partiden aday olmuşum ve bu adaylığımın sonunda da kazanmayı hedeflemişim ve kazanacağıma da inanıyorum.
Başkanım ne diyorsa doğrudur.
Cumhuriyet Halk Partisi bütün partilere saygı duyarız. Ama bu bir aday yarışıdır, bir genel seçim değildir. Türkiye, İskenderun'u ameliyatla iyileştirecek bir belediye başkanına ihtiyacımız yok. Böbreklerimizden sokakta gezerken ameliyat edeceğim, İskenderun'u düzelteceğim diye bir fedakarlığımız yok. Ben bazıları da dedikodu. Dedikodudan inanmayın. Mete Aslan kimse satın alamaz. Kimsenin gücü yetmez. Sonuna kadar bir tek kendi oyum da olsa adayım. Demek ki Tarzan zordaki bizi hedef alıyorlar. Bizi böyle kötülüyorlar. Yok ayrılacak, yok para alacak. Gelsin kaç para ihtiyaçları varsa biz verelim.
Başkanım bu
Çünkü bu para kurdukları fabrikaların parası, babaların parası değil, devletin parası, yani bizim paramız.
Herhangi bir teklif var mı başkanım bu konuda? Çünkü bu konu çok gündeme getiriliyor, sosyal medyada konuşuluyor. Sizin ilk açıklamanıza bile.
Ben böyle bir teklifi kabul eder, konuşturur muyum?
Kim cesaret edebilir etmeye?
Sen beni iyi tanırsın Ahmet.
Evet.
Yani öyle bir cesaretler var mı gelip bana böyle bir teklif yapmaya?
Bence yok.
Yoksa boşuna.
Ama bu nereden çıkartılıyor? Hani bunu
Dedikodu diyoruz işte başından beri dedikodu. Demek Tarzan zorda. Evet. Öyle bu.